Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir incelemeyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Logitech G yüz üç Gaming klavyeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu klavyede altı adet makro tuşu bulunmaktadır. Ee, arkadaşlar aslında bu parçası bilek destek amaçlıdır. Klavye aslında çok büyük, yani çok büyük değildir. Everest'in bazı klavyelerine göre hatta kullanabilecek derecededir. Arkadaşlar bu klavyenin fiyatı e, ilk çıktığında yüz liraydı. E, internette ya da e, diğer Teknosabatan gibi e, teknoloji e, Teknosabatan gibi yerlerde altmış yetmiş lira arası bir fiyata alabilirsiniz. Arkadaşlar klavyede W A S D kırmızı ve yön tuşları kırmızı tuş, kırmızıdır. Arkadaşlar e, klavye normal A dört tek, bazı A dört tek klavyelerde, oyuncu klavyelerinde e, tuşlar normal düzdür. Yani e, elinizi koyduğunuz zaman bütün tuşlar anında e, aynı şekilde temas edersiniz. Fakat bu klavyede arkadaşlar tuşlar arasında e, bir santim bile denilmeyecek mi derecede bir yokuş konulmuş. Yani tuşlar e, yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Bunu zaten klavyede oynarken falan da anlıyorsunuz. Yani bir tuşa e, W'ye basarken aynı anda S'ye de basma olasılığınız çok az ya da D'ye basarken E'ye zaten geçemiyorsunuz buradan. E, arkadaşlar bu tuş e, Windows kapatmaya yarıyor. Örneğin oyun oynarken e, bazılarımız, yani ben de dahil olmak üzere, C T R L yerine ara sıra Windows tuşunu alıp oyun aşağı indiği oluyor. Ee, arkadaşlar bu tuşa basıyoruz. Sonra bu Windows tuşu etkisiz hale geliyor. Arkadaşlar e, klavye ışıksız bir klavye. Klavyede ışık yok. E, bunun ışıklı modeli G yüz beş. E, arkadaşlar eğer oyun için alacaksanız e, bence G yüz beşe hiç gerek yok. Yani G yüz üç de işinizi görür eğer mekanik bir klavye almayacaksanız ya da başka modellere yönelmeyecekseniz G yüz üç de gayet işinizi görür bence. Arkadaşlar kablosu biraz ince, yani sağlam değil gibi geldi. Fakat şu ana kadar kullandı, o kadar kullandım, hiçbir sıkıntı yok. Fakat yani öyle uzun süreli bir e, klavye gibi durmuyor eğer kabloyu aralara sıkıştırırsanız, çok bakmazsanız klavyeye. E, Evet arkadaşlar, bugün bir incelemenin daha sonuna geldik. Bugünkü incelememizin ürünü G, Logitech G yüz üç klavyeydi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız.